Bu bölümde polimer malzeme grupları içerisinde işleme şekillerine göre ikinci malzeme grubumuz olan termoplastik malzemelerle ilgili konuşuyor olacağız. Arkadaşlar ilk olarak termoplastik malzemeler genel olarak belirli sıcaklıklara kadar ısıtıldıklarında yumuşayarak, bu yumuşama sayesinde biz bunlara şekil verdirebiliyoruz. Yani işleyip şekillerini değiştirebiliyoruz. Ve bu sıcaklıktan soğutulduklarında tekrar katılaşan özelliğe sahip polimer malzeme grubudur diyebiliyoruz. Bu şekilde bir kabiliyeti var bu malzeme grubunun. Peki bu kabiliyeti nasıl kazanıyor dediğimizde termoplastik malzemeler TG, yani TG sıcaklığı diyoruz kısaca buna. Camsı geçiş sıcaklığı TG'nin açılımı, TG'nin ifadesi. Camsı geçiş sıcaklığı değeri sayesinde bu iki özelliği kazanmışlardır. Yani biz TG sıcaklığına kadar bunu ısıttığımızda şekillendirebiliyoruz. Daha sonra bu sıcaklıktan itibaren soğutmaya başladığımızda, oda sıcaklığına getirdiğimizde tekrar katı özelliğe sahip olabiliyorlar diyebiliriz. Şimdi termoplastik malzemelerin genel olarak özelliklerine baktığımızda ısıtıldıklarında şekil verme işlemi yapılabilir. Bunlara en çok bildiğimiz olarak nelere örnek verebiliriz? Mesela içerisinden su içtiğimiz pet şişeleri, bunlara örnek verebiliriz. Yüzey kalitesi yüksek seviyede oluşturulabilir. Bu tarz malzemelere baktığımızda, işte o pet şişelere, kola şişelerine baktığımızda yüzey kalitesinin oldukça düzgün olduğunu zaten gözlemleyebiliriz. Genel olarak geri dönüşümlü kullanıma uygundurlar. Bunları ne yapabiliriz? İşte toplayıp tekrar işleyip yeni polimer malzemeler, yeni polimer ürünler oluşturabilmemiz mümkün diyebiliriz. Genel olarak yüksek moleküler ağırlığa sahiptirler. Termoplastik polimer malzemeler yine doğrusal zincir yapısına sahiptirler. Bu da işlenebilirlikleri açısından pozitif bir etki oluşturur. Elastik davranışları sıcaklığa göre değişir. Sıcaklığı arttırdığımızda, özellikle camsı geçiş sıcaklığına ve bunun üzerine doğru çıktığımızda malzemede kolay bir işleme imkanı kazandığımızı söyleyebiliriz. Düşük sıcaklıklarda yükselen katılık davranışı gösterirler. Yine bu sıcaklıktan itibaren sıcaklığımızı düşürdüğümüzde burada daha katı, rigid bir malzeme yapısıyla karşılaşabilmemiz mümkündür diyebiliriz. Bu noktadan itibaren biraz camsı geçiş sıcaklığıyla isterseniz ilgili olarak konuşalım. Malzeme camsı özelliklerini kaybederek şekil değiştirebiliyor bu sıcaklığa geldiğinde. Baktığımızda yeni bir özellik kazanıyor. İşte malzememizin bu camsı özelliklerini kaybedip işlenebilirliğe uygun hale gelmeye başladığı sıcaklığa biz camsı geçiş sıcaklığı adını veriyoruz. Polimer malzemeler arasında da temel ayırt edici özelliklerden birisidir. Yani burada baktığımızda termoplastik malzemeler içerisinde de camsı geçiş sıcaklıkları birbirinden farklı, yani farklı sıcaklıklarda bu değerlere eriştiklerini söyleyebiliriz. Bu malzeme Bu sıcaklık değeri malzemeye göre değişir dedik. Malzemenin erime sıcaklığından her zaman daha düşüktür. Bunun da altını çizelim. Yani işte diyelim ki erime sıcaklığı 100 santigrat derece ise TG sıcaklığı, buradaki camsı geçiş sıcaklığı diyelim ki 70 santigrat derece civarında, her zaman burada erime sıcaklığından daha düşük bir sıcaklık değeriyle karşı karşıyayız diyebiliriz TG açısından. Şimdi camsı geçiş sıcaklığı üzerine çıktığımızda ne olmaya başlıyor? Malzememiz elastik olarak şekil değiştirmeye uygun hale gelmeye başlıyor. Yani burada biz malzemeyi artık isterseniz mekanik bir etkiyle, isterseniz elinizle işlemeye, şekil değiştirmeye tabi tutuyorsunuz. Bu da malzemenin o sıcaklık değerlerinde viskoelastik özellik kazanmasından dolayı kaynaklanıyor. İşte en basit örnek, elinizde diyelim ki boş bir pet şişe var. Pet şişeyi diyelim ki çakmakla ısıtmaya başladınız. Ne olur? Pet şişe sıcaklığı arttığı için verdiğimiz ısıdan dolayı yumuşamaya başlar. Bu durumda kolay bir şekilde siz bunun şeklini, şemalini değiştirebilirsiniz. Sıcaklığın etkisini geçtiğinde, sıcaklığı mesela çakmağı kapattığınızda oda sıcaklığına döndüğünde ise ilgili kısımlar ne olacak? Önceki duruma göre daha sert bir yapıya, sert bir yapıya kavuşmuş olacak. Şimdi peki malzemeye göre bu özellik değişiyorsa, TG sıcaklığından bahsediyoruz. Hangi malzeme özellikleri bu camsı geçiş sıcaklığını etkiler dediğimizde malzemeyi oluşturan bağ yapısı burada önemli arkadaşlar. Doğrusal zincir yapısı demiştik hatta şurada özelliklerine baktığımızda. Çapraz bağa sahip yapılarda TG değeri, yani bizim buradaki camsı geçiş sıcaklık değerimiz ne olacaktır? Artacaktır. Eğer yapıda dallanma var ise, yani farklı yönlere yönelimler var ise yoğunluk genel olarak malzeme üzerinde azalacağı için TG değerinin de, yani camsı geçiş sıcaklığı değerinin de düşeceğini söyleyebiliriz. Şimdi termoplastik malzemeler bu özellikleri sayesinde bunları yeniden işleyebiliyoruz. Yeniden işlemek demek yeniden şekillendirebilmemiz mümkün. Ve bu operasyonlarda genellikle hangi üretim yöntemlerini kullanıyoruz dediğimiz noktada ise işte enjeksiyonla kalıplama olabilir, sıkıştırarak kalıplama olabilir, herhangi bir mekanik etki yani merdaneleme ile şekillendirme olabilir. Yine mesela metallerde kullandığımız ekstrüzyon gibi üretim yöntemlerini polimer malzeme işleme teknikleri olarak kullanabiliriz. Yani termoplastik malzemeler bu yapıdaki malzemelerden bu üretim prosesleriyle ürünler üretebilmemiz mümkündür diyebiliriz. Şimdi termoplastik malzeme grupları için ısıtma ile bunların yumuşadığını ve bu sayede şekillerinin Değiştirilebildiğinden bahsetmiştik. Termoplastik polimer malzemeler sıcaklık arttıkça aynı metaller gibi sünek bir özellik göstermeye başlıyorlar. Yani süneklilik neydi? Şekillendirebilmeydi. Metalleri de sünekliliği yüksek olan metalleri biz kolay bir şekilde şekillendirebiliyorduk. Termoplastik polimer malzemelerin de davranışını bu açıdan kıyasladığımızda sıcaklık arttıkça özellikle TG'nin üzerine çıktığında burada sünek bir malzeme yapısıyla karşı karşıyayız. Sıcaklığı düşürdüğümüzde ise bu sünek özellikler hızla malzemeden kaybolmakta. Bunu da ifade edebiliriz. Polimerler genel olarak önemli bir malzeme grubu demiştik. Bu nedenle ne vardı? İşte polimer mühendisliği adında bir mühendislik dalı bile bulunmaktaydı. Sadece bu malzeme grubuna özel olarak müfredatı ayarlanmış. Polimer malzemelerin özellikle metal malzemelerin kullanıldığı birçok alanda kullanımları için, yani metallerin ikameleri olmaları adına. Neden? Çünkü daha hafif bir yapı istiyoruz. Metallerde diyelim ki işte metalden yaptığınızda aynı yapıyı veya metal parçalar kullandığınızda yapı ağırlaşıyor veya korozyona karşı direnci azalıyor. Bu noktada işte biz hem hafifletelim hem aynı yapısal dayanımı sağlayalım. Aynı zamanda korozyona karşı da daha etkin bir malzeme grubu istediğimizde burada polimer malzemeler karşımıza çıkıyor. Burada işte çelikler, burada özellikle metaller diyelim, çelikler değil metaller kısmında yeterli metaller gibi yeterli dayanımı sağlayacak polimer malzemelerin geliştirilmesi ve üretilmesi konusunda ciddi çalışmalar yapılmakta. İşte üzerinde yapılan bu polimer malzeme gruplarına biz aslında mühendislik polimerleri adını veriyoruz. Metallerin yerine ikame olarak kullanabilmek amacıyla geliştirdiğimiz, üzerinde çalıştığımız malzeme grubu. Peki piyasada en çok burada neler kullanıyoruz? Buna baktığımızda yani termoplastik malzemeler çerçevesinde polivinil klorür, PVC dediğimiz kapı pencere profilleri, boru tesisat malzemeleri, cephe kaplamaları, özellikle yoğun olarak kullandığımız termoplastik malzemeler. Polietilen tereftalat var. Burada kısaltması PET, yani bu genelde ambalajlama sektöründe karşımıza çıkıyor. İşte içtiğimiz sular, meyve suları, işte kola şişeleri vesaire gibi bu gibi birçok alanda bunu kullanıyoruz. Polietilene baktığımızda işte özellikle mutfaklarımızda kullandığımız plastik kaplar, kablolarda yalıtkan kısım olarak kullanılan bölümler, oyuncaklar, bunları bu kısımlarda çok kullanıyoruz. Yine polyamid dediğimiz bir Termoplastik malzeme grubu var. İşte giyim sektöründe, tekstilde, ev tekstil ürünlerinde karşımıza çok çıkıyor. Polistiren bildiğimiz beyaz köpükler var. Köpük malzemeler. Biz bunları nelerde kullanıyoruz? İşte ısı yalıtımlarında kullanıyoruz, ses yalıtımlarında kullanıyoruz veya darbe sönümleyici olarak kullanıyoruz. Bu gibi malzemelerden bahsedebiliriz. Termoplastik malzemelerde örnek verecek olursak. Baktığımızda TG yani camsı geçiş sıcaklığı malzemeye bağlı olarak değişiyor demiştik. Burada birkaç termoplastik malzeme grupları için burada kısaltmalarını görüyoruz şu kısımda. Burada TG sıcaklığının malzeme türüne bağlı olarak işte PVC'de nedir, PC'de nedir, PA'da nedir, PET'te nedir, TG sıcaklıklarını görüyoruz. TM sıcaklığı ise burada baktığımızda ne oluyor? Bizim erime sıcaklığımız oluyor. Değerlere baktığımızda burada malzemenin türüne göre bu değerlerin değiştiğini görüyoruz. Buna da polimer malzemenin yani termoplastik polimer malzemenin türüne bağlı olarak bir özellik, malzemeye bağlı bir özellik olarak değerlendirebilmemiz mümkün. Evet, bu bölümde kısaca termoplastik malzemeler nedir, ne değildir, temel özellikleri nelerdir, bunlarla ilgili konuşmuş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.